Yanlış anlamayın. Sizi var ya parçalarım.
Haberiniz olsun.
Bence de.
Ya da yok, sen de yersen sorun var.
Tarafım boş abi.
Bence onlar cam düşer.
Aman diyeyim.
Nereye
gitti lan?
Ne açıklaması ya?
Nereye Sen koş, sen koş, ne olur ne olmaz sen koş.
Dördüncü açıklama arkadaşlar, ben lez değilim.
Baga girdi.
Evet, tamam,
Nereye lan Enes?
Şurada bir yerde dur. Lan ne oluyor?
Ananı sikim, ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Topu yiyor.
Koş abi sen sakın durma.
Ya orospu çocuğu!
Oha, nasıl sinirlenmiş? Oha.
Ananı sikeyim, nereye attı?
Tamam, çok bir yere atmadı ya. Burada Düşmez orada.
Yok yok, tamam.
Merhaba chat. Merhaba. Parçala beni. Nasıl yani Yusuf? La oğlum ben niye kel... Abi benim küçükken misketim böyle gitmişti bayırdan aşağı. İyi olmuş. Bak bir şey söylemiyordum. Ben niye kel olayım ya?
Bir şeyler diyorsun da anlamıyoruz.
Bu gay mi?
Ben gayim. Vurdurmayı severim. Umarım anlamıyorsunuzdur ya.
Aleykümselam.
Bu bana taşlı kalıp
Maçı beraber izleyelim mi bugün? Ama yani ben ekrana veremeyeceğim. Maçı istiyorsanız beraber izleyelim ama ekrana veremeyeceğim ben. Köşede yanda bir yerde açarım. Yani reaksiyonları beraber verebiliriz arkadaşlar. Ya da istiyorsanız o an anket oluşturur, ona göre davranırız. Bu ne lan?
Sen ne yazdın amına koyayım ya? Ne yazdın? Merhaba ben Bayız Uzun <laughs> Niyazi Küçük. Maçta büyük bir oynanıyor. Bunun üzerine çalışacağım belirtmek isterim. Asiktir.
Kameraya öpücük atar mısın? Yok ablam, bizde öpücük yok. Gel tokuşalım kafa. Gel. Heh. Biz öpücük öpücük ne yapacağım ama?
Nerede o jimnastik Niyazi? Nesin mi? Ya siktir git, benim canımı sıkma çocuk, bak vuracağım sana şimdi bir tane ya.
Bir... Oo.
Abla boş yapma ya.
Köşeye izleysen kamerayı takip ederler. O ne lan?
Ulan eşek, senin doğum gününü kutladım. Bencil narsist it.
Oha, kirpiklerim ne kadar güzel gözüküyor.
Nikin var diyor, hoplatırsın hoplatırsın dedim. Bencilse bana lan şunu.
<laughs> Çok sakin bir kız.
Guys, can you drop hello Reyna Cypher?
Don't have money, what's in your mouth? Embarrassing. Bro, you're an adult.
Bakın şimdi.
Bro, are you retarded or something?
Çekilin yolumdan.
Ya oğlum param yok diyor.
Orospu çocuğu, ben parana bakıyorum senin zaten. Ondan dolayı Guardian istiyorum. Aptal orospu çocuğu. Amını sikeyim falan.
Tamam sakin.
Tamam.
Bayağı rage geçirmiş.
Ya abi. Tam atacağım, adam durmuş.
Abi sola geç, sola geç.
Takla atın, takla atın.
Nasıl atıyoruz?
Tuttum.
Atamadım mı? Yolladım. Çok güzel.
Emin sen de Emin. Emin kaçırma.
Hop.
Abi senin de girmem lazım.
Aldırmayın.
At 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 at. At at at.
İşte bu. Ucunda. Tut.
Lan o neymiş be? Jet lambada.
Evet. Arkadaşlar niye IQ'suz olduğunuzu sorabilir miyim? Chat rastgele istemiş. Biri gitti en sona Dodo Kuşu seçti. Kim o mal?
Dodo kuşu belki de gözüküyor.
Yok gözükmüyor kanka. Bana da geldi Dodo Kuşu, ben seçmedim.
Listede gözüküyordu son.
Niye Dodo Kuşu seçtin mal?
Ben seçmedim.
Bu kadar hakaret ediyorum. Kimse üstüne almadıysa skipleyebiliriz kanka.
Kanka.
Elise güzel buff bu arada. Ama itemlarım çok dandik. Şuradan Pandora gelme ihtimali var. Ha! Arkadaki Pandora'ymış.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Orospu evladı senin. Neyse bunu alacaktım zaten de.
Paramı geri istiyorum.
Kısalttım saçlarımı.
Çok sevinmiştim ya. Arkadaki Pandora'ymış ya. Ulan nasıl sevinmiştim ya diye Pandora'yı gördüğüm gibi tıkladım hevesle. Vay amına koyayım ya.
Abi lan! Ananı götünden sikeyim reis! Orospu çocuğu! Reis, what was that bro?
<laughs> What was that bro? Anla ki. Sağ ol kanka ya. Erdöneyim. Ha çok komiksin ya sen. Aa düştü adam.
Bitirir miyim oyunu kankalar sizce? Şuradan biraz tutun da bitireyim şuradan.
Oğlum inşallah dinlendirir lan bu gözlerimi. Aynen kısaltma ameliyatına girdim. Dehreyi kısalttırdım. Saçlarımı değil.
İyi flash.
Ben ya Allah büyük.
Oo tamam bu round'u hiç saymıyoruz. Herkes sıçtı. Sinco sana bak, herkesin sıçtığı yerde sen işte bu.
Altında altında bir tane daha.
Ayakta kalan son.
80
Biraz sıçtı. Bak önünde.
Burak sıçmıyorsun hala.
80 o.
Alıyor mu? Düşecek kesin.
Ananı avradını s**eyim. Böyle mi çekti ya Burak?
Hala oğlum senin de yani.
Ya
Abi tekte yap.
Bizim kimle milli maçın kimle maç vardı ya, onu okumadım. Gözlük yakıştı mı?
Yap. Koş! Abi sen düşmüyormuşsun bak ya.
Ha.
Bunu bilsek ya ona göre oynardık.
Ananı sikeceğim. Heh, dur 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 dur.
Ya goleme git.
Dur dur düşmesin bir daha düşmesin.
Dur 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 dur. Goleme geldi.
Biz de böyle gelecektik. Hayır alma.
Alma.
Almadı.
Alamadı. Al ananı ananı sikeyim orospu çocuğu. Atma. Ananı sikerim atma.
Lan buraya at lan. Lan nereye gidiyor top gitmiyor.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Abi benim Hindistan teklifi hala geçerli bu arada.
Ananı sikeyim.
Yarrağı yedik bu sefer.
Çirkin Valo. Oo.
Gözlerini kapatalım.
İyiyim, sen nasılsın?
Akıl ve mantıkla düşü. Oğlum bunu FM'de yapamazsın ya. FM'de yapamazsın bunu. Nasıl geliyor Osimhen ya?
FIFA'da bile yapamazsın.
Osimhen.
FIFA'da alamıyorum, FM'de alamıyorum. Bunu nasıl yapıyorsun ya? İmkansız oğlum bu. İmkansız ya.
Benim oyunlarda min geri düş.
Senin niye draman yok abi Jahrein'le? Abim ben bu yayıncılık aleminde uzun süredir varım. Ve yayıncılık aleminde benim öğrendiğim bir şey var. Asla Caho'ya bulaşma. Baş edemezsin çünkü zevk alıyor. Sen yorulursun, tükenirsin, o zevk alır. Asla bulaşma.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Eren yazlıktaymış kanka, anladım abi.
Oo gider. Yazlıklara gider. Gelip de buraya ağlar ama param yok param yok diye sonra.
Biraz
Ben de diyorum chat'i niye yok?
Kanka siz beşli oynayın ya ben tatil. Kanka siz beşli oynayın ya ben tatildeyim de biliyor musun?
Tatil böyle bir şey abi. Rahat olacaksın.
Hop video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun?
Ne alakalı?
Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Yaralanması ülküsünden ve sadakatten ayrılmayacağıma büyük mal topluluğu önünde.
Bu ne lan? Moderatör yemin metni mi?
Namusum ve şerefim sana and içerim.
Selam, hoş geldin.
Önce abone ol. Amını siktiğim seni ya. Önce abone ol ya. İmza atmış bir de ya. John Smith kim amına koyayım kanka? Mal Kadir, salak Kadir. Orospu çocuğu
Bizimkiler okudum bundan. Okudum. Neden sinir oluyor? Bunlar kesin sevgili ve girmişler. Biri demiş ki ya aşkım Valorant girelim mi? Biri demiş ki aa tabii ki aşkım. Oyunun ağzına sıçtınız.
Abla niye bağırıyor?
İki sevgili girmiş aptal aptal birbirlerine biri bıçak at.
Ben çok gerginim.
Toksik.
Ben gerçekten çok gergin bir insanım ya. Onu anladım bak.
Biraz gergin diye yorumladım ama.
Erdem'in Tanrıverdi 3. ayını kutlamış.
Ama çok haklı bir gerginliğim yok mu orada?
Üçüncü ayımız kutlu olsun. Nice güzel 3 aylarımız olsun efendim. Aboneniz için çok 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 teşekkür ediyorum.
<laughs> Oğlum 250 lira az para mı lan?
Tabii.
Millet boşuna mı abone oluyor? 250 lira lan bir abonelik. Millet boşuna mı oluyor? <laughs> Tabii ki sakin olacağız.
Tabii ki, tabii ki. Hemen gidiyorum. Tabii ki. Hemen gidiyorum.
175 tamam, 175 de fazla.
Seri kullan.
Sen hep haklısın. Eyvallah Metehan.
Sinko. Maile yanıt vermediğiniz takdirde ananı sikerim. <laughs> Orospu çocuğu. Seni orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu seni. Cevap verdim. İletiyorum. 7 7 7 7.
Mail geldi bir saniye.
Bırak.
Yemeğim yani bir saniye.
<laughs> Orospu çocuğu seni. Seni orospu. Ne oldu, kilitli kaldım ben de burada.
Kendi değişeyim.
Oy fenaydı.
Müdür gelecek.
Maşallah.
Bak. Bak oğlum Sen
Zamanı bekliyorum.
Orospu çocuğu bot aldı çünkü adam sana gank atabilir ya. Yanında duruyorum ki puşla diye. Ananı sikeceğim şimdi senin ha. Her şeye bır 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 amına koydumun veledi ya. Sikerim şimdi, 30 yaşında mısın 3 yaşında mısın? Orospu evladı. Adam yanında void aldı. Oyun aklın olsun biraz orospu çocuğu. Vizyonunu sikeceğim şimdi.
Nerede?
Ah lan oğlum. Gmod'da RP yapmayı özledim lan. Hogwarts RP.
Ben
İzledim Mehmetciğim.
Ben çıkıyorum bu evden. Yok hayır, ben duramam burada, hayır. Ben çıkıyorum bu evden. Hayır, ben burada duramam.
Oha, çok değişmiş lan.
Hayır hayır olmaz. Çok kötü timing bu, çok kötü timing.
Heaven.
One tap, one tap. Lan!
Ses geriden gelmiş sanki biraz. Şey yukarıya çıkıyor.
Ya burnunu siktiğimin orospu çocuğu. Amını siktiğimin veletlerisi. Aaa sikiyim. Çükümü yiyorlar.
Bu ne lan?
Özge.
Hı. Bana Özge demenden hiç hoşlanmıyorum bu arada.
Ne diyeyim, birader mi diyeyim?
Hayır aşkım.
Lan bu ne? Bu ne? Program mı bu? İğrenç cringe bir şeye benziyor. Bunun komik anları var mı? Aşk Adası mı? Aşk Adası ne?
<laughs>
Bir tanem hayatımda.
Kimdir bu yarrak?
Kapışın.
Halimden hoş geldin.
Hazır hazır.
Burası şey.
2.
KS sınıfı neydi?
Bom.
Ananı sikeyim.
Ananın amıymış birader. Ebenin amıymış oğlum, ne attın ne attın?
Nasıl büyü be?
Adam oğlum herkes öldü amına koyayım. Oğlum herkes öldü. Oğlum çabuk haber verin. Oğlum durun gülmeyin, komiktir lan şu an, oğlum herkes öldü. Amına koyayım bu ne?
RP'de olduğunu hatırladım. Ne oldu? Abi kabul etsene. İşeyerek geldi değil mi?
Neyi başaramadın amına koyayım?
Oyunları çok basittir.
Abla, beni özledin mi?
Ana karakter belirli bir yerde çok fazla beklediğinde sen onu bir saatten sonra görmemezlikten yapıp başka odalara doğru gidersin.
Aleykümselam, çok özledim.
Ben de CTRL'ye basar çıkar giderim, anladın mı? Ben konuşurken bir kere daha sözümü bölersen aşağı iner senin ananı sikerim senin.
O vazoyu kıracak yazın bir kenara. Sen şimdi bunu dedin. Ben o vazoyu kırmam. Senin adına hatta derin temizlik at. Ya artistik yapayım derken ama bu olmaz ya. Derin temizlik yapacaktım.
Derin temizlik. Ay ben bu oyun Allah'ım.
Ananı sikeyim. Gördüm seni.
Bu oyun benim galiba yayında ilk oynadığım korku oyunu muydu? Ay çok kötüydü ya. Bir daha mı oyna? Ne oynamıştık ki bundan önce? Bu benim galiba oynadığım ilk korku oyunuydu. Yarım bırakmışım, bitirmedim Murat.
Tuvalet beklemek oldu.
31.
Ama ne yapayım? Yatak şimdi konmaz yani şeyin yanına. Burası yani yapacak bir şey.
Oynamadım İblis. Pazar akşamı yayın var. Pazar akşamı büyük ihtimalle korku. Hatta pazar akşamı korku yayını yapacağım. Haberiniz olsun canlarım. Zaten duyurusunu geçerim.
Yok, ne yapayım canım, Allah Allah.
Bursa'nın plakası kaç lan?
IQ testi 2018. Bulunduğunuz ilin plaka kodu. Doğum yılınız. Plaka kodunu ne yapacaklar?
16. Doğum yılım 1990 ama. Nereden? Cinsiyettim kadın ama. Bir dakika, cinsiyetimi soruyor. IQ testinin sonucu ona göre mi verecek? Cinsiyetçilik var derim. Cinsiyetçilik var derim. Ananı sikeyim!
Through twice, but I do know one thing. Bitches, they come, they go.
Ay pazar akşamı milli bıcı bıcı günü. Olmazsa yarın yaparım, yarın yayın.
Yani
Oğlum bu ses ne lan böyle? Koltuktan geliyor ha chat.
Ya bıcı bıcınızı da öğlen de yapamıyor musunuz Allah Allah.
Vallahi ses koltuktan geliyor ha. Osurmadım yani. Osurdum osurdu yazmayın.
Pazar akşam açacağım yayını.
Kadınların %65'lik belki daha fazlası iyi araç süremez yapıcı. Aa, cinsiyetçi herif seni.
Ya siz duşunuzu 4 saat mi alıyorsunuz?
Yazıklar olsun.
Hadi yarım saat al çık. Benim yayın 4 saat sürüyor. Ne yapıyorsunuz 4 saat? Pazar akşamı açacağım ya.
Bu nasıl, sen bu cümleyi nasıl kurabilirsin ya?
Okulunuza ben yollayacağım sizi.
Ama bir tık anlıyorum.
Hı?
Bir tık anlıyorum kanka. Bak Ben metrobüs süren kadın gördüm mü mutlu oluyorum.
Ne gibi?
Metro süren kadın gördüm mü mutlu oluyorum.
Rayından çıkamıyor diye değil mi?
Evet.
Hani yayından önce 30 dakika önce yapın banyonuzu gelin.
Çalışmıyordum. Ama ve lakin bir gün.
Ama o kadar para.
Merhaba. Amına tekerim ha. Kasa düştü amına koyayım ya.
Omegle devam.
Teke geliyor. Bak şimdi hikayeyi anlatacağım size. Şimdi bizim bir tane arkadaş kaldı sona.
Sabah.
Ben bunu bulmaya çalışıyorum sürekli. Lan bulamıyorum herifi bir türlü. Her yere baktım falan bulamıyorum. En son bağırdım, Hakan neredesin çık yoksa topal kurt diyeceğim falan makara yapıyorum. Çıkmıyor hala. Oğlum neredesin neredesin diye bağırıyorum. Bu geri zekalı inşaatın içine girmiş. İkinci katına çıkmış ama kata çıkış yok normalde. Nasıl çıkmış bilmiyorum. Bu inşaatın içinden ben neredesin neredesin diye bağırıyorum ya. Bu bağırdı, ananın amındayım <laughs> diye bağırdı. Bak.
La Pally artık şu <laughs> gülüşünün yerine farklı bir şey koy ya. Her klibin ardına koymuş. Ses geliyor bir yerden. Korku oyunlarının etkisi diyoruz bu ses ve mimiklere. Ben de korku yayınlarında falan gerçekten değişiyorum biraz.
Söz. Söz.
Silah çıkartayım mı? Silah çıkarayım mı?
Çıkar. Hunter mısın?
Evet.
Sik.
Ben size ne dedim?
Beyler, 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 nasıl yakaladım?
Kim vurdu?
Bana dedi ki ben Hunter'ım, bana dedi ki Hunter'ım dedi, silah çıkarayım mı dedi. Çıkarsana dedim, çektim vurdum amına koyayım.
Çektim vurdum diyor ya.
Kesin İnşallah nazar ettikleri her şey götlerine girer. Ben bir tek yayın yapıyorum burada. Tek işim yayın yapmak. Eğer bana sizin nazarınız dokunuyorsa Allah sizi beter etsin inşallah.
Hangi sene?
Siz gerçekten sizi Allah birlik yapsın. Benim tek isteğim insanları mutlu etmekti. Onu bile yapamadım. Bana nazar eden kimse Allah onun belasını versin.
Galiba yayını gitmiş elektriği.
Amin.
20 kilobyte o ne? Megabit.
Galiba.
20 kilobit o ne? Megabit. Ne? Kilobit.
Erdoğan'cığım eğer bu gece güzel haber alırsan bir sonraki yayınında 100 abone yollayacağım. Allah'ım inşallah Rezan çok güzel haberler alır ya Rabbim. Ya ben niye böyle bir şey dedim? Alamaz iş mi? Ya niye alamaz iş diyorsun Buğra? Ağzını sıçtığımın eşeği seni.
Ne?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Teşekkür ederim Lokus.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zaman?
Kavuşamadım, kavuşamadım ben sana, yetişemedim ben sana, anlatamadım derdimi. Ah gönlüm ah.
100 dolar.
Bekledim inan seni her gün.
Ha. Gizem Küçük Adaşın. Kim? Küçük Adaşım. İyi yayınlar, teşekkür ederim. Kim küçük adaşım ya? 500 dolar o. Yo, 100 dolar.